Evet, merhaba. Ee, bugün sizi Copacabana Beach'e götürüyoruz. Copacabana Beach'e e, gitmek İstanbul'dan çok kolay. Bir Copacabana olmasa da Akçakese bizim için öyle güzel bir yer. Aa, şimdi Akçakese'ye doğru bir saatlik bir yolculuğumuz var. Sizi bugün Akçakese ile tanıştıracağım. Geldik, bir dokuz on kilometrelik yol kaldı. Evet, geldik. Aa, yolu İstanbul'a bir saat mesafede, Şile ile tam böyle Riva arasında, Ağva arasında falan kalıyor. Tamam, bir Copacabana plajı değil ama gene de güzel. Çok dalgalıymış Şile. Biraz daha sığ. Bu taraf biraz daha sığymış.
Şu ileride ücretli plajların hemen sağ tarafında kayaların orada bir alan var. Oradan denize gireceğim. Biraz daha müsait gibi. Ama doğası falan çok güzel ya. Dalga olmasa bir de Karadeniz olmasa tabii. Bence Marmaris'ten falan çok daha güzel. <laughs> Yani güzel abi. Evet, geldik. Şuradan falan denize gireceğiz. Böyle bir sahildeyiz. Vallahi sahil, kum güzel. Deniz için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Deniz hem aşırı yosunlu, deniz anası var. Bir de çok dalgalı. Doğru düzgün yüzemiyorsunuz. Ya yüzemiyorsunuz. Sadece ıslanıyorsunuz. Yüzmeyi bilenler için çok keyifli bir deniz değil. Sadece ıslandığınız bir deniz. Zaten deniz içerisinde kimse yok. Bir dalga geliyor, böyle dalga alıyor sizi, vakum gibi çekiyor. Millet şu kayaların orada duruyor. Nedeni şu. Kayalar biraz nispeten dalgayı kesiyor ve ayakta durabiliyorlar. Ama biz şuradaydık. Yani şu ileriye kadar bile gidemedim. Neden derseniz böyle bir dalga geliyor, alıyor sizi götürüyor. Dönmeniz de zor. Paralel yüzüyorsunuz. Ama ya o kadar keyifli değil. Gerçekten keyifli değil. Manzara muhteşem. Bak bu manzarada bu deniz güzel bir deniz olsa gerçekten harika olur ama şöyle söyleyeyim. Kum ayağının altından böyle gidiyor. Duruyorsun ya, bir dalga geliyor. Dalgada durmakta böyle şey güç sarf ediyorsun. O yüzden aha, biraz tehlikeli gördük açıkçası. Ya çok da güvenip de öyle açılamadık. Arı varmış. Neyse. Yani demem o ki manzara harika, kum harika. Ee, ama işte yüzemedikten sonra keyifli gelmedi. Sadece girip ıslanıyorsunuz. Biz de biraz serinledik ve çıktık. Etrafı incele incele gideceğiz. Temmuz yirmi dokuzu bugün. Bomboş işte sahil, plajlar. Şöyle yakından da göstereyim size. Pis abi deniz. Ne ararsan var yani. Anladın mı? Bak çöplükler, çöpler. Her taraf, bu taraf zaten deniz anası dolu. Ondan sonra karpuz kabukları desen şeyler, yani her şey var işte, ne ararsan var. Halley yemişler, atmışlar, dondurma kutuları. Ben para vermedim. Burası özel bir beach.
Para vermeden girdim ama özel olsa ne olacak yani, anladın mı? Yani bir sonuçta Bodrum ya da Marmaris ya da Fethiye'deki beachler gibi beach'te deniz yok abi. Kimse o yüzden de yok burada. Şurada bir gemi var. Çok eski. Böyle almışlar yukarıya. Vay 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 vay. Kim bilir zamanda ne anılar ne şeyler olmuştur burada. Şu taraf biraz güzel gibi. Ya bu kayalar biraz dalgayı, bak biraz diyorum, kesiyor. Ama tabii çok dalgalı. Dalga denize girme olayını bitiriyor burada. Buralara arabaları park ediyorsunuz böyle. En azından doğası yeter. Her taraf yemyeşil, böyle yeşillikler arasında gidiyorsunuz. İstanbul'da artık yeşil göremiyorsunuz. Yani bina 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 her taraf belirli bir süre sonra basıyor. O yüzden Şile güzel bir kaçamak. Bir saatlik mesafede. E, denizi de az da olsa tatmış oluyorsunuz. E, en azından hani yazın keyfini çıkartmış oluyorsunuz bir nebze de olsa. Ve mola verdik. Gözleme yiyoruz. Ispanaklı peynirli. Yol üzerinde güzel mekanlar vardı. Birinde durduk, ıspanaklı peynirli gözlemeler söyledik. Çok da leziz.
Evet, yemyeşil bir gün geçirdik. İstanbul artık çok sıcak binalardan dolayı nem de var. Ee, nem de zaten çok büyük baskı oluşturuyor insanlar üzerinde. O yüzden böyle bir kaçış günü planladık. Buralar hala yeşil, çam ormanları var. Her şeyden öte yapılaşma çok az. O yüzden de bir taraftan da araba kullanıyorum, önüme bakıyorum. Ee, buralar hala güzel, serin. Ağaçların vermiş olduğu bol oksijeni hissedebiliyorsunuz. Güzel bir gün oldu bizim için. Videoyu böyle bitirelim. Ufak bir video oldu ama keyifliydi. Böyle günübirlik kısa kaçışlarla böyle bir, bir buçuk saat mesafeyle İstanbul'un dışına çıkıp güzel bir gün geçirebilirsiniz. Biraz önce yediğimiz gözlemenin fiyatı iki yüz liraydı. Ee, ayran elli lira. Çay da burada, e, size ikram olarak sunuluyor. Ne yazık ki bu fiyatlar İstanbul'da kalmadı artık. İstanbul'da çayı bile elli liraya veriyorlar biliyorsunuz. Ee, her şey çok pahalı İstanbul'da artık ve önüne geçilemeyecek bir şey. Yani ben dışarıda yemiyorum. Çok uzun zaman oldu dışarıda İstanbul'da yemeyeli. Hatta şöyle söyleyeyim, bir, e, doksan günden fazla olmuştur. üç aydan fazla olmuştur. Burada da fiyatları görünce dedim girelim. E, İstanbul'da çünkü gözleme falan biliyorsunuz dört yüz elli ile altı yüz lira ba-, bareminde satılıyor. Çay dediğim gibi elli lira. Ayran artık altmış beş liranın altında ayran yok. Burada elli liraydı. Hatta kola falan, e, İstanbul'da doksan lirayla yüz yirmi lira bandında satılıyor. E, yani ne yazık ki kimsenin kontrol ettiği de yok. Ama buralar hala eski usul. O yüzden yemesi de keyifliydi. Güzel sohbet de ettik. Güzel bir günün ardından sizlere veda ediyoruz. Kısa bir video oldu. Sizler de böyle sıkıldıkça kaçış yapıp böyle bir, bir buçuk saat mesafeyle İstanbul'dan kendinizi atabilirsiniz.